Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamalarıyla devam edelim. İstanbul Kadıköy'de Yargıtay Cumhuriyet Savcısı Necip Cem İşçimen'e yapılan saldırıyla ilgili adli soruşturmanın başlatıldığını duyurdu. Bakan Tunç sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayı İşçimen'e yapılan fiziksel saldırıyı şiddetle kınadı.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Yargıtay Cumhuriyet Savcısı Necip Cem İşçimen'e yapılan saldırıyla ilgili adli soruşturma başlatıldığını duyurdu. Bakan Tunç, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda İşçimen'e yapılan fiziksel saldırıyı şiddetle kınadığını belirtti. İstanbul Kadıköy'de Yargıtay Cumhuriyet Savcısı Necip Cem İşçimen'e yapılan fiziksel saldırıyı şiddetle kınıyorum. Yargıtay Cumhuriyet Savcımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyor, acil şifalar diliyorum. Bizleri ve yargı camiamızı derinden üzen saldırıyla ilgili İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından adli soruşturma başlatılmıştır. Peki ne olmuştu? otuz Ağustos Cuma günü İstanbul Kadıköy'deki Fenerbahçe Alanyaspor maçını izledikten sonra stat'tan aracıyla ayrılan savcı İşçimen, otopark çıkışında arkasından kornaya basan sürücüyü uyarmak için aracından indi. Korna basan araca doğru yönelen ve sözlü uyarıda bulunan İşçimen aracın şoförü tarafından saldırıya uğradı. Saldırgan yumrukla yere düşürdüğü savcıyı yerde de defalarca yumruklayarak feci şekilde darp etti. Olay kameralara yansırken saldırganın yedi suçtan kaydı bulunduğu ortaya çıktı.